Eşim.
Canım.
Ahenkli bir açılış oldu.
Evet. Çünkü yemek yiyoruz.
Evet, hoş geldiniz Değişikler kanalımıza. Ben Değişik Bir.
Hello. Ben de Şikiki.
Bugün ne yapıyoruz Onat Bey?
Tavuğumuza kavuşuyoruz ve kavuştuk.
Ben asla etçi bir insan olmadığım için sebzeli noodle'ımı söyledim. Bugün favori yemeklerimizi söylüyoruz, mukbangı bu. Herkes internetten açsın favori yemeğini söylesin. Hala da bir buna bir yemek sponsoru gelmediği için de yazıklar olsun. Değişik on indirim falan kodlarıyla bir şeylerimizi biz hak etmiyor muyuz?
Hak ediyoruz.
yüz bine gitmeyi hak etmiyor muyuz?
Aa, hak etmekten fazlası var aşkım burada.
Ne var?
Aşağı gidiyorlar. Pikitu yapıyorlar ve bizi seksen binden yüz bine uçuruyorlar.
Yapıştır. Bir şey yazmış. Onat abi kibar kibar tatlı tatlı pikitu diyor. Sen böyle diyorsun Aslı.
Kibar kibar.
Yapıştırın. Demiş.
Yapış Ama yapıştı daha güzel oluyor ya.
Böyle ben yapıştırırım. Ya, herkese.
Böyle şlak diye mouse'la yaparken böyle şöyle yapacaklar. Abone olup <laughs> yapacaklar kendilerine.
Golften sonra mı yersin önce mi? Yerim seni.
Seni mi yemeği mi?
Seni. Bu mu favori yemeğin?
Evet, tavuk.
Peki.
Günde dört öğün, beş öğün, altı öğün, hatta yedi öğün yiyebilirim.
Biz de canım işte noodle severiz, noodle. Noodle severiz.
Ne konuşuyoruz bugün bebişim?
Evlilikte özgürlük na mümkün mü, mümkün mü? Evlilikle özgürlük kelimelerinin yan yana ne işi var gibi.
Özgür kim aşkım ya? Ah.
<laughs> Bey, siz biraz özgürlük takıntısı olan bir insansınızdır yanlışım yoksa.
Yay burcuyum, içimdeki atlar bütün geniş ovalara koşuyor. Yani nerede bir hapishane var, nerede bir şey var, diğer tarafa doğru koşuyorlar.
Hı hı. Hmm.
Kıpır kıpırım.
Yani ben de aslında böyle kısıtlanmalara falan çok gelebilen bir tip değilimdir yani. Brokoli. Peki.
Bir insana brokoli önerilmez aşkım. Neydi? Inside Out'ta brokoli engellemişti bir ülkede değil mi?
Aynen.
Brokoli yerine başka bir şey yaptılar. Çünkü brokoli orada seviliyor.
Böyle çok seviliyor. Doğru düzgün çocuk yetiştirirseniz brokoli de sever.
Nokta.
Evlilikte özgürlüğünün, e, bu, yani özgürlüğüne çok takık bir adam olduğun için senin evli olmana bence birçok insan şaşırıyordur.
Evet. Geçmişim böyle. Evet ya, ben bazen ben de şaşırıyorum.
E, ben de şaşırıyorum.
Büyüdükçe değiştik ya da sen beni değiştirdin aşkım.
Hmm. İki sene boyunca siz beni manipüle ederek evliliğe ikna etmediniz mi?
Bilemeyeceğim. Şu an buradan bakınca sen de beni manipüle etmişsin gibi gözüküyor.
Vallahi ben hiç manipüle etmedim. Ben orada
Sen daha büyük bir manipülatör olduğun için
kime göre? Kime göre, neye göre? Boş laflar.
seyircilerimize göre.
Ben buna asla katılmıyorum.
Abla slayledin yine dedikleri şeyler hep senin beni manipüle ettiğin şeyler.
Lan o manipüle mi lan sıleylemek cahil. Şöyle ben olduğum yerde duruyordum. Onat Bey hadi evlenek. Ne zaman evleneceğiz?
Hmm.
Ne zaman evleniyoruz? Haydi evlenek şeklinde. Beni iki sene darladı. Ondan sonra evlendik. Şimdi diyor ki yok ben özgür ruhluyum.
Aşkım.
Atlarım benim sahilde, atlarım özgürlüğe koşuyor.
Aşkım lütfen beni ve özgürlüğümü kısıtlar mısın?
Aduket mi atıyorsun lan?
Yok, evlilik teklif ediyorum.
Allah senin belanı vermeye. Yani kısıtlamak değil. Ben seni kısıtladım mı evlendikten sonra eşim?
Kim dedi bunu?
Kısıtladım mı eşim? Ne yaptım lan sana?
Belki de Belki de zaten hiç özgür değildik aşkım.
O da doğru.
Bir kısıtlamadan bir kısıtlamaya gittik. İnsanlar öyle ya.
Doğru, ana babamızın evinde çok mu özgürüz kardeşim?
Değil mi? Mesela çoğu muhafazakar ailede aileden kaçış için evleniyorlar.
Zaten aile kavramı özgürlüğe zıt bir şey kanka. Toplum o kadar bizim muhafazakar, kapalı böyle aileci bir toplum ki. Nasıl özgür olacaksın ki zaten bu toplumda yani? Komşuda ayıp olmasın, arkadaşa bilmem ne olmasın. Komün gibi yaşıyoruz anasını satayım.
Hayatımız suçluluk duygusuyla geçiyor.
Hmm.
<laughs> Nerede daha az suçlanırım? Şunu yaparsam insanlar bana bakar mı?
Ve sen ne yaparsan yap asla yeterli gelmiyor insanlara.
Evet, o da var bak.
Konuşmuştuk ya geçen gün işte sevgilisin evlen, evlenirsin çocuk ne zaman? Birinci çocuğu yaptın, ikinci çocuk ne zaman? İnsanları mutlu edemezsin yani.
Hep bir beklenti var bak.
Hı hı.
Karşıdan ve beklentileri gerçekleşmediği zaman nasıl bir canavara dönüşebiliyor toplum.
Ve beklentiler zaten özgürlüğü kısıtlayan şeylerdir. Ben senden bir şey beklersem sen özgür olamazsın ki.
Hı hı.
Benim beklentime göre hareket edersin.
Ben senden çok şey bekliyorum aşkım.
Ben de senden çok şey bekliyorum ama.
Eve gelince bir masaj yapsın. Nerede? Masaj makinesi aldı bana.
Geisha mıyım lan ben?
Sana niye makine aldım ben yapacaksam diyor.
Ama bir şey söyleyeceğim gerçekten.
Almasaydın o zaman.
Sana doğum günü hediyesine gittik makine aldık. Diyor ki Aslı çık diyor sırtımı bir ovur. Yani için köylü, için köylü. Ovur diyor, cimdir diyor ya.
İnsan eli gibi olmuyor. Bak özgürlük ne biliyor musun?
Ya ne?
Evde masaj makinesi varken karına omzunu ovdurmak. Özgürlük bu.
Bence özgürlük ne biliyor musun? Ağzımda noodle'ım varken duymayanlar için bence özgürlük ne biliyor musun Onat?
Hı.
Para.
Sen çok mu değiştin aşkım? Sen çok paracı oldun.
Ya bir dakika şimdi. Yani bir saniye şimdi. Para insanı özgür yapar. Mesela sen geldin yorgunsun. Paran varsa ne olur biliyor musun?
Hı hı.
Masör gelir eve.
Bu özgürlük değil ki.
Ne özgürlük? Özgürlük bu. Şu an gelemiyor, o zaman gelir.
Ben masöz gelmesini istemiyordum ki. Ben senin bana masaj yapmanı istiyordum.
İşte mesela paran var. İş fişekliyorsun on lira.
Kendinden. <laughs> Aşkım sen ki ruhunu sattın parayla.
<laughs> Para özgürlük değil mi diyorsun sen şimdi?
Yani sırf bunu senin dediğin gibi evlenenler var.
Yalanını.
Kocam da zengin olsun ben ona masaj yapayım çünkü ben masözüm ve parayla yaparım.
Evet. Ama öyle.
Sen bana kredi kartını ver ben sana neler neler yaparım. Masaj, mutlu sonlu masajlar yaparım ben sana.
Bir şey söyleyeyim mi? Mesela seyahat etmek paradan geçiyor.
Hmm.
Seyahat etmek özgürlük demek kardeşim. Benim burada param olsa trink alırım uçak biletimi, basar giderim.
Benim
Bu da özgürlük demektir.
hemen hemen görmediğimiz yer yok bak Avrupa'da.
Evet.
En özgür hissettiğim, sadece reçel ekmek yaptığım, öğlenleri yediğim ve tek başıma sırt çantasıyla gezdiğim backpacker olduğum zamanlardı.
Hı. Ha.
En özgür hissettiklerim.
Tamam canım. Tamam canım, herkes aynı vizyonda olacak demiyorum ben zaten. Ben sadece diyorum ki yani özgürlük tanımına göre değişiyor. Ben de birazcık daha böyle rahat hareket ettiğim şeylerde daha özgür hissediyorum kendimi.
Hı.
Haşara hoşara uçağa yetişeceğim, uçaktan indim, trene yetişeceğim, daha ucuz uçak bileti falan.
Hı hı.
O özgürlük hissini vermiyor bana yani. Onu demek istiyorum eşim.
Gerçekten öyle ya. Şu an mesela arkadaşlarım geziyorlar. İnan bana gezecekleri yerleri zaten kapitalizm onların ayağına sundu.
Evet.
Reklamlarda, panolarda, orada burada.
Evet.
Arkadaşlarının Instagram'ında herkes mutluymuş gibi yaptığı resimlerde abi işte Amsterdam'a gidince çok mutlu olacağız.
Evet.
Oraya gidince, orada yaşayınca çok mutlu olacağız. Hadi lan oradan. Sen hiçbir şey kendin istemiyorsun zaten. Sana gösteriliyor. Günde sekiz bin tane şeye maruz kalıyorsun.
Mesela bence insanların mesai bittikten sonra özgür olduğuna inanmasının sebebi zaten mesai saatleri.
Ve özgür olduğunu zannediyorsun oraya gittiğinde.
Yani sen neden gün içinde kölesin ki beşten sonra özgür olasın yani?
Hmm. Hı. Geçen bir şey tanımı yapmıştı ya. Kapıda güvenliklerin olduğu, işte saatine gelmediğinde cezalandırıldığın, küçük iç- içinde küçük bir avlusu olan, ara ara sigaraya çıkabilmene izin verilen ve bunun karşılığında para verilen ve düzenli gitmek zorunda olduğun yer neresidir?
Aha. Ay gerçekten ya. Ara ara yemek yemene izin verilen.
Yani hapishaneyle devlet memurları <laughs> hemen değişiyor olabilir.
Ger Yok plaza da böyle, özel sektör de artık böyle oldu.
Biraz da böyle. Evet. Ve nedir bu hocam? Akşam Starbucks'tan kahvemi içebilme özgürlüğü bu. Woo!
Tam o kadar da para değilmiş. Ben burada birazcık pişman olmaya başladım eşim. Ama
Biz seninle hemen her gün kahvaltı edebiliyoruz evde.
hı hı.
Bu yaşta bunu yapmamız bir özgürlük.
Özgürlük. Mesela evlenince bir yastıkta kocayın.
Hı. Hı hı. Benim de. Hı hı.
Anasını söyleyeyim, yastığımı da aldı. Yani her şeyi bu birlikte yapma olayı yani neden ayrı odalarımız yok? Bazı geceler ben bacaklarımı pergel şeklinde açıp uyumak istiyorum kardeşim.
Hı. Geçen odaya geldiğimce zaten bana küfür etmedin kaldı ya.
Gerçekten Onat dedim yani her zaman geç yatarsın. Bu, bu gece de erken yatacağın tuttu dedim ya.
Niye pergelli yatmış? iki metre yatağımız var kızım zaten benim boyumdan dolayı. Sen pergel açsan bile bana değmiyor zaten. Düzgün aç pergelini.
Pergelli, ya, per, yalnız ve pergelli yatmak istemiştim. Yani abi bilmiyorum yani evlilikte gerçekten şey yani her şeyi birlikte yapmanı bekliyorlar yani.
O zaman özgürlük yalnız kalmak diyorsun yani arada.
Biz Onat'la bir kere ikimiz ayrı bir yere tatile gittik mesela.
Hı hı.
Aileler stres oldu yani aralarım bozuk diye. Abi böyle bir şey olabilir mi ya? Biz her şeyi her saniye birlikte yapmak zorunda mıyız kardeşim?
Gerçekten öyle ya. Ve gerçekten birbirimizi özlüyoruz, güzel oluyor.
Hı hı.
Hızlı tüketmiyoruz. Ayrı odalarda ayrı şeyler yapıyoruz. Ben bu akşam mesela oyun oynayacağım. Sen dizi izleyeceksin değil mi aşkım?
Hı hı.
Ama sonra tekrar film için bir araya geleceğiz.
Hı hı. Ya bir şey söyleyebilir miyim?
Söyleyebilirsin ama benim de aklıma çok güzel bir şey geldi.
Hemen söyle.
Geçen bir şey demişti ya. Evlilik başkasının zihniyle sınırlanmak dedi.
İşte yine özgürlük karşıtı bir şey, sınırlanmak.
Birbirimizi birbirimizin zihniyle, birbirimizin beklentileriyle şey yapıyoruz aşkım, sınırlıyoruz. Acaba Aslı buna ne der? Acaba Aslı mutlu olacak mı? Acaba Aslı bugün çalışıp yorgun geldiyse onunla ne kadar uğraşacağım falan gibi.
Uğraşacağım derken parayı yerken öyle demiyorsun Onat.
Yani onu ne kadar mutlu edeceğim? Beni Hatay'a götür şey, Hakkari'ye götür beni.
Götüreceğim, az kaldı sabır. Biraz daha çalışmam gerekiyor. Bence bir insan özgür olmadığını nereden anlar biliyor musun?
Hmm. Nereden?
Gün içinde ne kadar arandığından. Bir insanın taciz edilmesi çok kötü bir şey.
Hmm.
Şimdi ben sürekli arayan bir sevgilim var mesela.
Hı hı.
beş dakikada bir arıyor. İşte gittin mi, geldin mi, kalktın mı falan. Yani bu bence çok ciddi anlamda insanın özgürlüğünü kısıtlayan bir şey.
Problem.
Çünkü sen yaptığın her harekette acaba bu bana sorduğunda ne cevap vereyim, versem sıkıntı olur mu gibi bir şey yaşıyorsun. Bu da senin hareketlerini bence kısıtlıyor.
Wow. Yani kendi bireysel yetkinleşmesini tamamlamayan her birey aslında özgür değil.
Hı hı. Kendi kendine herhalde kendi kendine yetemeyen, kıskançlık da oradan geliyor.
Herkes uykuda şu an. Hı hı.
Kendi kendine yetemeyen, aşırı kıskanç, bunlar hep insanın özgürlüğünü kısıtlarlar. Ya kıskanç olan bir insanın özgürlük kısıtlamaması gibi bir şey söz konusu olabilir mi?
Hı hı.
Kıskanç zaten olayı bu.
Kıskandın, hırs yaptın. Başka sevgili yaparak onun önünde onunla ilişeyim dedin, öpüşeyim dedin. O adamı da kullandın aracı olarak. Yani kötülük, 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 kötülük. Bunların hiçbirini kendi isteyerek yapmıyorsun. Hep başka işte dizilerin, filmlerin sana dayatmasıyla yapıyorsun mesela.
Doğru.
İnsanlar ne istediğini bilmiyor.
Çünkü içine yönelmiyorlar. Hep dışına yöneliyorlar. Dış kontrol odaklı insanlar yani. Sürekli anne baba bir şey dedi. Hayat bir şey dedi. Evleneceğiz mesela. Yüzüğü nereden alayım abi? Neyin yok oğlum? Tek taş alacaksın. Tek taş alacağın yerler de belli.
Doğru.
Markalar da belli şu an. Herkes biliyor. Evlenmeyecek olanlar bile şu an bütün yüzük markalarını biliyor. Niye? Siz mi istediniz bunu öğrenmeyi? Hayır. Onlar size gösteriyor.
Aile kurunca bireyselliğin birazcık azaldığı için bireysellik ne kadar azalırsa özgürlük de o kadar azalıyor.
Hı hı. Hı.
Çünkü özgürlük biraz bireysellikten geçer yani.
Evet. Annelerimiz babalarımız bizi öyle yetiştirmiyor belki de aşkım ya.
Ben tek çocuk olmama rağmen öyle yetişmedim maalesef. Yani kendi kendimle güzel vakit geçiririm. Yalnız kalmayı seviyorum.
Hı.
Ama mesela evlenmek benim için hep şeydi. Hani bir gün evleneceğimi biliyordum ben. Bir gün anne olacağımı biliyordum demem mesela. Ama bir gün evleneceğimi biliyordum yani.
Niye aşkım? Başka bir özgürlüğünü kısıtlanmaya mı ihtiyacın vardı?
İşte belki de ona ihtiyaç duyuyor.
İnsanlar belki de ona şey yapıyor. Yani sen o yasağı delecek bir otoriteye bana ihtiyacım var. Evliliğe ihtiyacım var.
Hı hı. Hı hı.
Benim yasaklarımı delerek mutlu oluyorsun. Keyif alıyorsun.
Hı hı.
Haz alıyorsun. Çatal.
Çatalla yemek yediğim için beni zorbalarlarsa engellerim kanaldan.
Niye aşkım sen barbar mısın? Ellemeyeceksin.
<laughs> Çubuklarla mı yiyeyim ya?
Hmm, noodle çubuklara.
Veda kelimesi pozitif bir kelime mi?
Yemeğin arkasında el sallıyorum sonunda.
Aynen, böyle hüzünlü bir müzik var arkada.
Aynen.
Hala. Ama ne derler?
Ne derler?
Bekarlığa veda. Yani sanki o biraz şey gibi değil mi? Özgürlüğe veda.
Aynen. Ve onu şeyle süslüyorlar. Hani eğlencedir, dansözdür, mutluluk anlarıdır falan.
Evet.
Hadi son kez patlatıyoruz falan. Nefsimizin içine ediyoruz. Hayatı sömürüyoruz. Sabah kalktığımızda hiçbir şey hatırlamayacağız. Böyle böyle lanse edenler de var. O yüzden ayıp oluyor yani.
Düşün.
Evliliğe ayıp oluyor.
Yani evliliğe nasıl bir negativizm yani bu?
Hmm, bir de köprüden önce son çıkış falan diyorlar. Yani özgürlüğü hep engelleyici şey olarak atlediliyor evlilik.
Evet, şey var ya işte One Dick Only miydi neydi? İşte bundan sonra sadece bir tane.
Uf. Temcit bile var.
Hı hı. Ama erkekler biraz daha sanırım bunu kendine pay ediyor.
Hı hı.
İşte çünkü niye toplum eril bir toplum olduğu için erkeklerin zaten sokağa çıkmakla ilgili bir
Sokağa çıkmak değil. Multi seçim hakkımız da var bizim.
multi seçim, sokağa çıkmak.
Lütfen.
Yani zaten özgürsün ya. Senin harbiden özgürlüğün kısıtlanıyor gibi davranıyorlar. Ama kadınlar zaten o kadar esir gibi ki. Onlar bekarlığa veda etmesine gerek yok. Onlar kına yaksın. Çünkü mutlu olacak bir şey.
Hı.
Çünkü aa, evleniyor oluyor yani. O kadar sinir oluyorum ki bu muhabbete.
O yüzden siz daha özgürleşiyormuşsunuz gibi de olabiliyor. Sen evlenince mesela daha özgürleştin.
Evet doğru.
Bazı tutsaklıklarından arındın aşkım böyle garip bir şekilde.
Keşke evlenmeden önce arınsaydım ama bu yanlış bir bakış açısı.
Hı. Evet. Şimdi bana muhtaç gibi oluyorsun. Onat'la birlikte arındım gibi oluyor.
Evet. Evet, evet. O yani seninle birlikte arınmak bana koymuyor aşkım. Teşekkür ederim de sen mesela daha toksik bir adam olsaydın bu kadına yazıktı yani, anladın mı?
Hı hı. Hı hı.
Sürekli eşine bir mahcubiyet hissetmek. Kimse bence Rica ederim bebeğim.
Ay beni yücelttin. Teşekkür ederim.
Yani kimse eşine mahcubiyet hissetmesin. Kimse kimseye mahcubiyet hissetmesin. Mahcubiyet iyi bir şey değil yani.
İnsanların da erken evden ayrılmasını, işte on sekiz yirmi, üniversite son falan.
E, bazen işe yarıyor üniversitede falan, evet.
Aynen işe yarıyor. Kendi gelişimlerinin önü açılabiliyor bazen.
Vizyonunu açıyor. A- Ya atıyorum mesela coğrafi olarak vizyonunu bin- yani her zaman sınırlandırıcı derecede geliştirecek bir yerdeyse üniversitede daha büyük bir şehre gitmesi bambaşka bir insanı Dönüştürür onu yani.
Kesinlikle. Daha farklı insanlara dokunmak, daha farklı kitaplar okumak, daha farklı yerler görmek.
Hı hı. Hı hı.
Hepsi özgürleştiriyor. Mesela biz yurt dışına çıktığımızda nasıl özgürleştik? İlk çıkışımda ulan öyle bir şey mi varmış diyorsun falan.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Hani burada saçma sapan var. Mesela Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktur gibi böyle saçma sapan cümleler alıyoruz. Oraya gidince mesela Türk dışındaki insanları düşman gibi görüyorsun. Ya da Müslüman olmayanlara hepsi gavur diye bakıyorsun mesela.
Hı hı.
Abi çıktığın an hepsi, hepsi bitiyor. Onların ne kadar boş bir düşünce olduğunu görüyorsun mesela.
Ama bence yurt dışına çıktığında bazen gerçekten çok aşırı da özgür hissediyorsun.
Hı hı.
Onu, onu bas, onu o, yurt dışına çıkınca niye özgür hissediyorsun biliyor musun?
Hı.
Sanki burada magazin ünlüsüymüşsün, herkes peşinde koşuyormuş, herkes seni tanıyormuş gibi de orada kimse seni tanımıyormuş gibi oluyor. O yüzden öyle hissediyorsun. Yani burada komşu görürse, annem bir şey der mi, şuna rezil olursamdan çıkıyorsun. Orada kimse seni tanımıyor ya nasıl olsa.
Hı hı.
İstediğin gibi rezil ol. O yüzden kendini özgür hissediyorsun.
Vay.
Yani yine orada toplum baskısı yüzüne aynen.
Sorumluluk yok.
Baskı yok, sorumluluk yok, gözetleyen yok. Kendini özgür hissediyorsun. Yani yurt dışına çıkınca öyle bir freedom modunu açmanın sebebi bence etrafta tanıdık kimsenin olmaması.
Bence kendine yeterince dönersen bunlardan biraz daha soyutlanırsın. Zor bunu yapmak ama evlilikte daha zor.
Herkes yapamaz.
Mesela birbirimizin farklı olması, farklı yönlerden beslenmesi.
Hı hı.
Mesela ben dışa dönüm, sen içe dönüksün gibi ya.
Evet.
Böyle çok zıt olduğumuz karakterler var ya seninle yazıyorlar.
Evet.
Sizin gibi zıt insanlar birlikteliği daha değerli oluyor diye.
Denge oluyor.
Hakikaten öyle oluyor çünkü ben de benim için öteki oluyorsun, ben de senin için öteki oluyorum.
Hı hı.
Birbirimizden çok güzel besleniyoruz.
Evet.
Birbirimize de zenginleşiyoruz, özgürleşiyoruz.
Evet.
Bir de en güzel şey bence karınla kocanla bunları konuşabilmek abi.
Bence de.
Millet konuşamıyor bile. Ayşe kim? Sadece bu kadar.
Ne demek ayrı oda istiyorsun oyun için Onat?
Mesela be- beni sevmiyor musun?
Falan gibi şey.
Ya da geç geliyorsun, benimle birlikte yatmak istemiyor musun?
Ay evet, bu vardır. Bu vardır.
beş dakika geç geldim diye.
Bu vardır. Beni sevmiyor musun? Benden sıkıldın mı?
O yüzden kendi, yani karşı taraf gelişmediyse kendini, geliştirmediyse, bunlara açık değilse, hayatında bir şey bir kere farklı bir şey okumadıysa, farklı bir düşünceye maruz kalmadıysa, aynen sınırları çok dardır.
Kendi kendine vakit geçiremiyorsa mesela.
Sen de onun sınırları içinde gezinirsin.
Evet.
Ay çok güzel olur cümle.
Evet ama kendi kendine vakit geçirmek dediğim TikTok kaydırmaktan bahsetmiyorum yani. Hani teyzelerin köşeye geçip bir buçuk saat hani o kendiyle vakit geçirmekten kastım o değil yani.
Hı.
Kendi başına yapamayan insan eşine de dar oluyor sürekli yani.
Evet.
Yani sürekli birlikte bir şey yapmak istiyor yani.
Mesela Aslı bu konuda çok iyidir. Yani benim kaç tane kız arkadaşım olacağını Aslı karar verir.
Ben senin için neler dedim. Benim için ne diyorsun?
Ya çok komik, komiklik olsun diye dedim aşkım.
Komik olmadı.
Aşkım şey yapmışlar geçen Kanal D Haber'de falan çıkıyordu. Kararlarınızda seçimlerinizde pişman mısınız? Kadınlar erkeklere göre daha pişmanmış. Seçim demek özgürlük demek. Yani keşke evliliği seçmeseydim diyen on kadının üçü var şu an Türkiye'de.
Oha. Evlilikten mi pişman olmuş, adamdan mı?
Evlenmekten. Onu bilemeyeceğim artık. İki türlü de olabilir tabii.
Çünkü bence yani partnerine göre evlilik çok değişen bir şey.
Değil mi?
E tabi yani. Aslında nefret ettiğin şey evlilik değil de partnerin de olabilir.
Hı hı. Aşkım özgür olmadığımızı asıl nereden anlıyoruz biliyor musun? Çok net.
Nereden?
Evlenmeme diye bir opsiyon yok. Öyle bir seçeneğin yani çok bariz bir seçenek olarak yok.
Biz mesela işte evlenmeden birlikte yaşamak istiyoruz.
Mesela.
Sıkıntı.
O yüzden seçtirtmiyorlar. Bazı şeyleri seçtirtmiyorlar. Yani seçmesi çok zor.
Bence evliliğin giderek böyle artık hapishaneye dönüşmemesi için harbiden oturup evlilik sözleşmesi gibi çiftlerin bunu konuşması lazım.
Hı hı.
Atıyorum mesela ben me time istiyorum. Ben ayrı bir oda istiyorum.
Çok iyi. Benim özgürlük anlayışım bu.
Aynen ben
Haftada iki kadın.
<laughs> şerefsiz.
İşte ben atıyorum haftada iki salonda film izleyerek uyuyorum. Televizyon izleyerek uyumak istiyorum. Yatağa gelmek istemiyorum.
Ya iki hafta sonra değişirsen? Evlendik, ben o anlaşmayı imzaladım, sen iki hafta sonra.
Tamam, o da yeni ona adapte ol kardeşim. Aynı evde yaşıyoruz.
Değil mi?
İnsan biraz birbirine şey yapacak yani. Herkesin kendi alanına saygı duyacak. Nedir ya?
Aslında bak özgürlük bununla geliyor.
Evet.
Senin dediğin gibi evlenmeden önce ikimizin de kafasında bir imaj var.
Hı hı.
Mesela senin imajın işte babasına çay getiren, kocasının ayağını yıkayan, evde hep bekleyen, hiç çalışmayan bir kadın imajı var mesela. Bende de başka bir imaj var.
Evet.
İkimiz de hadi evlenelim, çok güzel evlilik adına konuşuyoruz.
Evlenince aynen öyle.
Bunları hiç sormuyoruz ama. Beklentilerimiz değişiyor. Yani birbirinin beklentilerini bilmek. Mesela ben senin film kolik olduğunu biliyordum zaten.
Hı hı.
Her gün bir tane film izleyen manyak olduğunu biliyordum.
Manyak sensin.
Ya manyaklık bence bir şeyleri fazla yapmak.
Hı hı.
Çünkü yani İsviçre şeyinde bilmezsin yani. Bir ülkenin filminde bilme arkadaş yani.
Niye? Ben sen entelektüel değilsen ben ne yapayım?
Biraz fazla yani. Bu entelektüel değil, bu overdose yani.
Hı hı.
Fazlalık hep bir şeyden kaçış için yapılır. Eksiklikten yapılır.
Tamam yani ben sonuçta sana şey demiyorum ki her akşam benimle birlikte film izlemek zorundasın. Yani özgürlüğünü kısıtlamıyorum. Sen de beni kısıtlamayacaksın kardeşim.
Mesela bu akşam izleyeceğiz.
Ama kendin getirdin bana o filmi. Sen sen tek Hayır, dün bana dün bana bu filmi izleyelim mi dedim.
Bu, bu ayın filmi dedim ben. Ve dün dedim. <laughs>
Ben de o yarın akşam izleriz dedim. Sen de sonra bakarız dedim. Ben de bakmayacağız, izleyeceğiz dedim.
Ama yumuşak gidince özgürlüğünün kısıtlandığını o kadar da hissetmiyorsun.
Hissetmiyorsun. Tatlı tatlı yapacaksın.
Yani özgürmüş gibi.
Böyle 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 ara ara böyle yapacaksın. O aman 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 aman.
Miş gibi. Uh.
Arada böyle yaparsanız şey yapmaz. Garipsemez.
Evet, var ya öyle videolar. üç saniyem var. Evlenmeyin.
Kulağım açık kaldı. Salak bunu kapatıyor. Bu açık.
Yok, duymanı istedim ki ona göre davran diye adam oldu ya.
Eril bir dil kullanıyorsun. Adam ol.
Kadının dibisini yazınca eril olmuyor mu?
Evet, kadının dibisini güzel.
O da dişil oluyor.
Biraz da dişil olsun. Bin yıldır eril. Birazcık da dişil olsun.
Wow.
Eşitlenir şeyler zaten anca eşitlenir.
Özgürlük ateşi yandı aşkım.
Aşkın ateşi yakarmış ateşi.
Sokakta dans edebilmek, sokakta gülebilmek bile özgürlük.
Özgürlük.
İran'a falan bakınca biz yani en azından sokakta kırmızı giyip dans edebileceğiz sokakta yani.
Aynen abi ya.
Ya da yayına yürüyüp öpüşebiliyoruz.
Oğlum şey de köpek bakmak da özgürlük.
Amcalar hala laguluk ediyor ama. Aa mesela. Köpek bakmak özgürlük, köpeğe bakarak kendi özgürlüğünden fedakarlık yapıyorsun ama.
Evet, o özgürlük değil.
Çok enteresan. Hayat boyu sorumluluk yüklüyorsun.
Evet, eve dönmek zorundasın. Gece kafana göre bir yerde kalamazsın.
Aynen. Mama parası, aşı parası. Yüzlerce sorumluluk yüklüyor. Çocuk bakmak gibi aslında.
Doğru.
Çocuk özgürleştiriyor mu?
Doğru. Çocuk özgürleştiriyor mu?
Çocuğun çocuğun özgürleştirdiğini düşünen bir insan var mı acaba ya?
Asla yok bence. Bu çocuk sevip sevmemekle, ebeveyn olup olmamakla alakalı değil. Realitede çocuk özgürleştiriyor diyen bir Allah'ın kulu var mı? Allah'ını seviyorsan yani.
Enteresan.
Çocuk tabii ki de özgürlük kısıtlıyor. Kısıtlamaz mı? O bir kere sorumluluk özgürlük kısıtlıyor.
Hı hı.
Çocuk dünyanın en büyük sorumluluğu. Bitti kardeşim. Zaten sen dünyanın en büyük sorumluluğunu almışsın.
Aynen.
Sen tabii ki de özgürlüğün kısıtlanacak.
Aynen.
Hasta olur, ağlar, bir şey ister, okula gidecek, para lazım. Parayı yiyemezsin, çocuğa yedirirsin. Hop, özgürlük kısıtlandı. Bu şey demek değil bu arada. Sen bunu çok okey olabilirsin. Hani bu sana Olsun, yeter ki feda olsun falan diyebilirsin.
Hı Hı.
Ama neticede özgürlüğün kısıtlanıyor.
Ya bir de daha küçük kasabalarda olan takipçilerimizle şu an biz metropoldeyiz abi, İstanbul'dayız.
Evet.
Onlar arasında çok fark var.
Çok fark var.
Yani başka ülkeleri falan düşünüyorum mesela, daha küçük köylerde falan saçını nasıl kestireceğine kadar, ne giyeceğine kadar.
Tabii.
Şu anda öyle toplum her şey ne izleyeceğine kadar aslında iktidar karar veriyor.
Şu anda öyle.
Sen sadece kuralına göre oynuyorsun.
Aslında böyle bakınca mesela sevgilin olduğunda da aslında özgürlüğün kısıtlanıyor. Çünkü mesela sen arkadaşların sana dedi ki gel kanka yarın yola çıkalım İzmir'e gidelim iki gün.
Hı hı. Hah.
Şimdi sevgilin varken tamam kanka dersin, bireyselsin, kendi kararını verirsin. Ama şimdi sevgilin varken bir sorayım.
Canım.
Bir Ezgi'ye bir sorayım. Yani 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 o yüzden hani o, yani çok kötü bir şey değil ama evet kısıtlıyor yani.
Aslı izin vermez arkadaşlar, kusura bakmayın. Sonra üçüncü de benimle buluşmuyorlar zaten.
Aklın bir tarafında sürekli bir şey var abi. Kısıtlıyor tabii ki.
Yani senin düşüncene göre kısıtlanıyorum ben.
Evet.
Sen ne kadar kısıtlayıcıysan benim, ben o kadar özgür değilim.
Özgür değilsin.
Sana değer verdiğim için, seninle bir anlaşma imzaladığım için iki kişilik bir beden oluyoruz.
Evet.
Ve özgürlük kavramımız da ortaklaşıyor aslında.
Evet.
O yüzden bu kadınlarda kısıtlayıcılık fazla olduğu için de erkeklerin çoğunluğu kendini kısıtlanmış hissediyor.
Kadınların kısıtlayıcılığı fazla derken ona.
Yani işte, işte benim olma, bana ait olma, erkeğe yükledikleri sorumluluk.
Şey erkek erkek ne diyor? Mahalle alsın mı diyor. Erkek de bana ait ol diyor.
Daha fazla bir düşünce var burada.
Hayır öyle bir şey yok.
Daha hızlı sinirlenme, agresifleşme, hayır öyle bir şey yok diye racon kesme.
O benim Rizeli. Laz olduğum için o. Laz olduğum için, kadın olduğum için değil, Lazlıktan.
<laughs> Karınız Lazsa özgürlükten söz edilemez.
Ee, zaten. Ee,
Şöyle yani, urgan ipini kal- ne kadar kalınlıkta ipin başkanım? Şu kadar mı bu kadar mı?
<laughs> ama biraz daha şaka yaparsan aylığıma gömerim.
<laughs> Urgan güzeldi. Çanaklarım engebeli oluyor. Benim mezarımı bulamazsınız sonra.
Kim arayacak ki senin mezarını?
Ölürken bile özgürlüğümüz yok be. Neye gömüleceğimiz, yakılmak istiyor insanlar, yakılamıyorlar mesela.
Ay evet ya.
Çok sınırlamalı her şey.
Ay ona bile karar veremiyor insancıklar ya. Ay bırak o da yakılsın, istemiyor gömülmek.
Bir şey diyeceğim, doğmana da karar veremedin.
O ne demek lan?
Doğmaya, ölmeye, ne zaman doğacağına, hangi anne baba olduğuna, hangi mahallede, hangi şehirde, hangi ülkede olduğuna.
Ha doğuma. Ha evet. Doğru.
Oğlum biz özgür değilmişiz lan. Bu video yaptıkça ben kötüleşmeye başladım.
Oğlum hiç özgür değil. Gerçekten abi her oğlum ya.
Arkadaşlar özgür, kusura bakmayın, özgür değilmişsiniz yani.
Ama işte herkes özgür olursa da sokağın boku çıkar oğlum. Biraz da bir şey, birilerinin bir, bir şeyleri kısıtlaması gerekmiyor mu?
Yok hayır canım, yani ceza mantığıyla kim neyi kısıtlasın?
Ha.
Öyle bir araştırma yapılmış. Mesela veliler geç kalıyor okulda, tamam mı? Ve öğrenci öğretmen durmak zorunda ya. Her geç kalan veli için işte üç lira, üç dolar dakika başına mesela yapılmış. Ne olmuş biliyor musun? Kat, bazıları dört kat daha fazla geç kalmaya başlamış.
Aa, parasıyla değil mi diye mi?
Çok enteresan değil mi? Çünkü o hakkı görüyorlar bende.
Ama ben tam tersi zannettim.
Vicdani, ben de özendirdim.
Ne olmuş biliyor musun? İşte acayip para kazanmış. Veliler dakikasında orada olmuş falan zannettim.
İşte İran'daki ahlak polisleri engelleyebiliyor mu abi? İdamları engelleyebiliyor mu?
Doğru.
Engelleyemiyor.
Yani ne yapalım? Senin şeyin ne?
Abi dört kat artmış velilerde.
S- savın ne? Savın ne? Alalım milleti o arsaya mı diyorsun? Nedir? Ben daha çok kısıtlayalım diyorum.
Yok canım, eğitim eğiteceğiz. İnsanlar zaten vicdani olarak onu yapmayacaklar.
He.
Vicdan, en büyük kısıtlama vicdan ya.
Öğretmen benim kölem, bekçim değil, bakıcım da değil.
Evet.
Zamanında orada olup çocuğu almak benim sorumluluğumda demeli vatandaş.
Mesela kimseyi bekletmemeliyim. Ben abi ölüyorum birini bekletirken.
Ben de mahvolurum biri beni beklerse kahrolurum yani. Abi sen yap ona şimdi benim burada ağzımı açtırma.
Ben sadece seni bekletiyorum. Senin özgürlüğünü satın alıyorum.
Hayır sen başka insanla.
Çünkü bunun parasını verdim ben, ödülünü aldım. Ahitleştim. Dedim ki evlenirken benim atalarım, dedem bile kravatını on dakikada giyiyordu.
Oğlum deden, deden, deden Hocam hocam bu hareketlere bak ya.
Ben bekletirim dedim hocam. Özgürlüğümü kısıtlama, dokunma bana.
Bir, ba- lafa bak.
Ben burada durmak, be, be, meme ucum burada durmak istiyor.
Diyor ki Onat senin niye meme ucunu herkes hayal etti şu an bu videoyu izleyen?
<laughs> Hayır, bu tişört meme ucunu gösteriyor da o yüzden.
Adamın lafın saçmalığına bak. Benim dedem de böyle her yere geç kalıyormuş. Ulan o zaman bir sonraki level olarak sen kendini geliştireceksin. Bütün iPhone'lar birbirinden aynı mı? Hepsinde güncellemeler gelişiyor.
Bak hangi telefon alacağına bile karar veriyorlar. Ya iPhone ya Samsung alacaksın.
Doğru.
Özgür değiliz.
Beni parayla satın alabilirsin.
Çok çabuk gittin aşkım sen de. Ne bu para sevdan ya?
Abi rahat oluyor. Düşünmüyorsun.
Ne rahat oluyor. Ne yapmak istiyorsun?
Şılaps yemek söylüyorum.
Ne yapmak? Tamam, istediğimiz yemeği her gün söylüyoruz eve.
Şılaps Hakkari tur aldım.
Tamam zaten gideceğiz Hakkari'ye belli. Ne istiyorsun kadın?
Şimdi mesela tatlı almıştım, onu yiyeceğim.
E tamam. Şu an yani bence Türkiye'deki en iyi tatlardan birini aldın yani.
Sağ ol.
Bayılıyorum onun tadına.
Ben de.
Öyle bir muhitte oturuyoruz ki şu an seçenek olarak en iyi seçeneğe sahipsin.
Aa! Tatlı kahve mukbang bir gün. Kahve yapacağız, tatlı yiyeceğiz.
Ay olur. Olur vallahi.
Ay şey date'i gibi Üsküdar'da muhafazakar kızlar ekleşiyor. Tatlıcı çok komik olur. Tatlıcı mukbang ne olur.
Olur.
Kahve tatlı mukbang.
Tatlıcı mukbang.
Tatlıcı mukbang.
Burada zihinlerimiz dedim. Düşünce sınırında özgürleşmek dedim.
Ben bazı dediğin şey.
Kitle iktidar dedim. Bize karışıyorlar dedim.
Kitle iktidar ne ya?
Bizim giy saç, saçımıza kadar karışıyorlar dedim.
Ya Onat iyice abi yani ben ara ara ne, o ne dediğini anlamadım.
Ne giyeceğimize kadar. Sayende şey, bugündeki sayende değil. Senin yüzünden kültürlendik abi yazıyorlar bana. Çok hoşuma gidiyor.
Evet. Ben her beni düşün hayatım her gün mecburiyetten kültürlenme var.
Mesela bu özgürlük. Sana ben özgürlük veriyorum aslında. Özgürlük ne biliyor musun? Bilmek, keşfetmek, merak etmek. Bunu yapmayan insanlar özgür değil.
Bence özgürlük ne biliyor musun?
Heh.
Senin her düşünceyi doğru zannetmen. Kendi düşün, he bütün düşüncelerini doğru zannetmen.
<laughs> Yargı dağıtmam. Öyle susun ve şimdi gidin kitap okuyun lan. <laughs> Abi köpek özgürlüğün kısıtlanmış gibi sürekli pencereye bakamazsın Dali.
Köpeğini gördün mü?
Hocam bilmek özgürlüktür. Onlar özgür değil. Neyi kaybettiğinizi bilmiyorsunuz.
İşte bilmedikleri için mutsuz değiller ya. Bilmiyorlar zaten.
O cahillik bu bir öz şeydir o.
Size cahil dedi, ben demiyorum.
Ignorance is bliss.
Bilmek zorunda değilsiniz. Ben sizin arkanızdayım. Siz de bizim arkamızda olup bizi ittire ittire böyle yüz bine ulaştırıp şu plaketimi şu evimin köşesine koymama istemez şey yapmaz mısınız? Okey olmaz mısınız mı diyecektim.
Aynen.
Ne diyecektim? İstemez misiniz?
Sizin abon aboneleriniz eşliğinde özgürleşelim.
Özgürleşelim. yüz bin olalım. İnşallah değişik güruhu olarak şey gibi bazen şöyle bir şey oluyor mu sana? Ulan bir telefonumda yüz bin adam yığarım buraya falan gibi bir kavgaya gidermiş gibi falan.
<laughs> Çok iyi. Çok iyiymiş.
Ee, ya bilmiyorum, ben özgür olduğumu düşünüyorum beyefendi. Siz?
Aşkım özgür kim sende bilinçaltında bütün video boyunca ya.
<laughs>
Kız mı erkek mi unisex isimler koyuyorsun bize.
Özgür erkeğe daha çok mu yakışıyor?
Bilmiyorum, bizim özgür erkek olduğu için öyle.
Bizim özgür erkek diye bana öyle geliyor. <laughs> Özgür erkek olduğunu belirtmem çok. Bizim özgür erkek. Hey Onat, ben kısıtlandığımı düşünmüyorum.
Hmm.
Sen bir şerefsiz gibi evliliğin seni kısıtladığını düşünüyorsan senin terbiyesizliğin.
Hmm.
Ee, kız, ben kısıtladığımı düşünmüyorum.
Kısıtlamıyor aşkım. Kısıtlamıyor aşkım.
Kısıtlandığımı da düşünmüyorum. Bak buna laf sokmuyorum. Kısıtlandığımı da düşünmüyorum. Rahatım, özgürüm, kafam...
Ne istersen giyebiliyor musun?
Evet.
Benim sayemde.
Gerçekten e, Laz dayağı geliyor yani. Birazdan gerçekten sopayla gireceğim yani.
<laughs> Hadi bizi yüz bin yapın.
Hadi biz yüz bin yapalım. Sizi özgürlüğünüzü kısıtlayan her şeyi aşağıya bir nefret bulutu halinde yazabilirsiniz. Ee, okuruz, cevaplarız. Teşekkür ederiz. Afiyet olsun. Öpüyorum sizi.